Eğer Always On Display özelliğine sahip bir iPhone on dört Pro serisi telefonunuz varsa arkadaşlar, telefonunuzun önün üzerindeki bildirimler, saat aydınlatılarak gösterilir. Ee, diğer bölümler ise ka-, e, karartır arkadaşlar Always On Display özelliğini. iPhone'unuzun Always On Display'i kapattığı sadece iki nokta var. Bir tanesi iPhone'un tamamen ekranı kapalı kalacak şekilde koyulması sayesinde sensörlerin tüm elektriği kesmesi enerjiyi arkadaşlar. İkincisi de arkadaşlar, eğer bir Apple Watch'unuz varsa iPhone'unuza bağlı olarak bu sayede telefonun yanından uzaklaştığınızda